Merhaba arkadaşlar, Tarabgah.com'a hoş geldiniz. Yeni bir oyun serisine başlıyoruz. The Elder Scrolls Skyrim arkadaşlar. Serinin 5. oyunu. Oyuna başlamadan buradan bir teşekkür ileteceğim arkadaşlar. Oyunu Türkçe oynuyorum. Yaklaşık 1,5 yıllık bir emek var. Oyun çeviri ekibinin bir emeği var. Onlara buradan bir teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten baya baya emek harcadılar. Yani ne desem boş aslında. Çünkü gerçekten kocaman bir emek var Türkçe için. Ben İngilizce bilmediğim için daha önce oyunu oynayamadım. Bu 1-2 videolarını izlemiştim. Şöyle 2-3 saatlik ilk kısmını biliyorum yani. Şöyle oyunumuz başlasın. Bu ara altyazıyı da açtım mı onu da bilmiyorum. Oyun gerçekten RPG tarihine adını yazdırmış bir oyun. Yani RPG denince akla gelen ilk oyunlardan. Şöyle altyazıları açacağım. Açık değilse. Çünkü hiçbir şeyi kaçırmak istemiyorum. Evet, oyuna başlıyoruz gördüğünüz gibi. Gerçekten doğası oyunun harika. Bu ejderhaların döneminde geçiyor olay. Şuna tamam diyelim. Ayarlardan bir bakalım. Diyaloglar açıkmış, güzel. Evet, ilerliyoruz.
Hey, you. You're finally awake.
Nihayet uyandı.
You were trying to cross the border, right?
Bunları ben de okuyacağım arkadaşlar.
Walked right into that Imperial ambush, same as us. And that thief over there.
O yüzden böyle altyazılar geçtiği zaman
Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. Empire was nice and lazy.
konuşmayacağım, öyle söyleyeyim.
If they hadn't been looking for you, could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell.
Evet, atı çalmış olurdum falan diyor.
You there, you and me, we shouldn't be here.
Bu ara ben neler olacağını biliyorum arkadaşlar.
It's these Stormcloaks the Empire wants.
Ama spoiler vermeyeceğim.
We're all brothers and sisters in binds now.
Ben de videosunu izledim. Hiç oynamadım daha önce. Oyunu Temmuz ayında aldım.
Shut up back there.
5-6 aydır bekliyorum Türkçe yamasını.
What's wrong with him, huh?
Watch your tongue.
Nihayet bugün çıktı arkadaşlar.
You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King.
Tekrardan buradan ellerine sağlık diyorum.
Ulfric, the Jarl of Windhelm? You're the leader of the rebellion.
Evet, yandaki arkadaş isyancının tekiymiş.
You! Oh, gods, where are they taking us?
Hatta lideriymiş.
I don't know where we're going, but Sovngarde awaits.
No, this can't be happening. This isn't happening.
Hey, what village are you from, horse thief?
At hırsızı dedi.
Why do you care?
A Nord's last thoughts should be of home.
Rorikstead.
Evet, Rorik köyündenmiş.
I'm from Rorikstead.
Bu ara köylerin isimleri de değişmiş olabilir.
General Tullius, sir. The headman is waiting.
Mesela Whiterun falan.
Good. Let's get this over with.
Shul, Marl, Dibella, Kynareth, Akatosh, Divines, please help me.
Whiterun köyü vardı. Riverwood mu? Öyle bir yer daha vardı bu oyunda. Onlar da değişmiş olabilir. Türkçe yamaya çevrilince. Ama o konuda kesin bir bilgim yok.
Look at him. General Tullius, the military governor. And it looks like the Thalmor are with him. Damn elves. I bet they had something to do with this.
Karakterimi erkek oluşturacağım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Neden erkek olduğunu da söyleyeyim. Evleniliyor falan.
This is Helgen.
Böyle erkek daha bir iyi gideceğini düşünüyorum.
I used to be sweet on a girl from here. Wonder if Vilod is still making that mead with juniper berries mixed in. Funny, when I was a boy, imperial walls and towers used to make me feel so safe.
Evet. Meydana geliyoruz. Videolar ne kadar uzun olacak onu da söyleyeyim. 20 dakika ile 1 saat arasında olur arkadaşlar.
You need to go inside now.
Çünkü bazen görevler uzun sürüyor.
Why? I want to watch the soldiers.
Inside the house.
Burada bir yerde ufak bir kız var sanırım.
Now.
Yes, Papa.
Get these prisoners out of the carts. Move it!
Neredeler anlayamadım ama.
Why are we stopping?
Sanki bir kız sesi duydum gibi ama.
Why do you think? End of the line.
Ha, şu kapıdalar herhalde.
Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us.
No, wait, we're not rebels.
Face your death with some courage, thief.
You've got to tell them we weren't with you. This is a mistake.
Step towards the block when we call your name. One at a time.
Arkadaş, ha, o da geldi.
Empire loves their damn lists.
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm.
It has been an honor, Jarl Ulfric.
Evet, birisi gitti.
Ralof of Riverwood.
Evet, o da gitti.
Lokir of Rorikstead. No, I'm not a rebel.
Loki.
You can't do this.
Halt!
You're not gonna kill me.
Evet, kaçıyor arkadaş.
Archers!
Okçular zank.
Anyone else feel like running?
Wait.
Bacağından tek attı.
You there. Step forward.
Evet, bize seslendi. Kimsin sen diyor.
Who are you?
Kimiz biz? Biz orman elfiyiz. Bakayım, bu muydu okçu? İyi hırsızlık yaparlar. Onlardan iyi okçu yoktur. Tamam, buyuz. Şöyle pek uğraşmak istemiyorum aslında ama şöyle yine görüntüsü de kötü olmasın. İnsana benzesin yani. Bakayım, en insana benzeyen şuydu. Cilt rengi Cilt rengi de şöyle biraz koyu tenli olsun. Türklere benzesin. Esmer olsun. Kilomuz da kilolu mu olsak? İnce olmasın. Şöyle kaslı bir şeye benzesin. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Kafamız nasıl olsun? Şöyle pürüzsüz olsun. Bu da böyle olsun. Kir olmasın. Yara olmasın. Bu olmasın. Savaş boyası rengi nedir ya? Evet, bu nedir? Bir fikrim yok. Vay, kafayı nasıl döndürüyoruz? Tamam ya, bu böyle olsun neyse artık. Burun şekli. Şöyle insana benzeteceğim. Şöyle, bu güzel. Bu güzel oldu. Bu iyiydi. Al, burun uzunluğu. Nasıl uzunluk acaba? Yok ya, kocaman da olmasın. Şöyle çene genişliğine bakalım. Şöyle olsun. Şunlara pek bakmayacağım ya. Boyun rengi. Tamam, bu da böyle iyidir. Of, gözlere bak. En sondaki gerçekten hangisiydi ya bizimki? İnsana benziyordu. Şöyle olsun artık. Of, gözlere bak. Şöyle insana benzeyen bir şey olsun bu da. Şu iyidir. İlk başta sanki daha da benziyordu böyle insana. Göz genişliği. Tamam, burayı da geçelim. Pek uğraşmak istemiyorum. Siz de sıkılmayın. Görüşlerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Şöyle olsun, böyle olsun diye. Kaş genişliği. Kaş yakınlığı. Şöyle orta olsun. Bu da nedir bile anlayamadım. Ağzı çok kötü. Koca dudağı var. Şöyle olsun. Dudak rengi. O da böyle olsun. Saça gelelim. Saçı önemli.
Nasıl bir şey yapabiliriz? Of. Bunu geç. Kel de olabilir. Kulakları çok itici ya. Bu güzelmiş mesela. Şu şeyi yapalım. Bu iyiymiş arkadaşlar. Sakal. Yok be, böyle de hiç olmadı. Saç rengi. Şöyle bakayım. Siyah iyidir arkadaşlar. Şöyle siyah. Şu güzel arkadaşlar. Şöyle bir bakayım, acaba kulakları biz atladık falan mı? Nasıl yana geçiyoruz ki? Heh, şöyle geçti. Kulak yok. Güzel. Tamam arkadaşlar. Karakterimize isim de verelim. Adı da Battal olsun. Battal Gazimizin Battalı olsun. Tekrar iyi okçu yoktur. Tamam, budur Battal. Evet, karakterimizi de oluşturduk.
Not many wood elves would choose to come alone to Skyrim. Captain, what should we do? He's not on the list.
Forget the list. He goes to the block.
Evet, idama gidiyormuşuz.
By your orders, Captain. I'm sorry. We'll make sure he remains returned to Valenwood. Follow the captain, prisoner.
Komutanı takip edeceğiz. Kaydedildi oyun. Evet, büyük seri başlıyor arkadaşlar. Şimdi ben burada neler olacağını biliyorum ama anlatmayacağım.
Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne.
Ya şimdi bilmiyormuş gibi davranıp böyle saçma saçma şeyler söylemek istemiyorum.
You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace.
O yüzden biliyorum buraları. Evet. Bir ses geldi gökyüzünden.
What was that?
It's nothing. Carry on.
Yes, General Tullius. Give them their last rites.
Sen tören.
As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you.
Tamam.
For the love of Talos, shut up and let's get this over with.
You are the salt and earth of Nirn, our As you wish.
Evet. Başlıyoruz.
Come on! I haven't got all morning.
Hadi bakalım. Arkadaş idam ediliyor.
My ancestors are smiling at me, Imperials. Can you say the same?
Evet. Bu konu hakkında bir hikaye anlatacağım arkadaşlar. 2-3 hafta önce felsefe hocamız anlattı.
Bastards!
Bu kafası koptuğunda insan hala
Justice!
Death to the Stormcloaks!
organlarını yönetebiliyor mu? Onunla ilgili.
As fearless in death as he was in life.
Biraz action yaşanacak. O bir bitsin, bir sakinleşsin oyun.
Next, the Wood Elf.
O zaman anlatacağım size. Evet, bir ses daha duyuldu.
There it is again. Did you hear that?
I said next prisoner.
Sıradaki mahkum biz miyiz?
To the block, prisoner.
Biziz herhalde.
Nice and easy.
Evet, benmişim. Evet. Gördüğünüz gibi at. İnşallah bizim de bir atımız olacak. Evet.
What in oblivion is that?
Gördüğünüz gibi bir ejderha.
Sentries, what do you see?
Hadi bakalım. Derken arkadaş düştü. Ejderha dedi. Şimdi çarşı karışıyor arkadaşlar. Tabii ejderha geldi. Halkı güvene alın diyor. Evet. Evet, kalk kalk diyor. Tamam, kalktık hadi. Evet. Koşuyoruz. Daha doğrusu koşuyor muyuz? Shift tuşuyla yavaş gidiyor.
What is that thing? Could the legends be true?
Legends don't burn down villages.
Efsaneler köyü yakıp yıkmaz dedi. Evet. Görün, ejderha gelmiş.
We need to move, now!
Millet ne kadar sakin. Hadi gidelim.
Up through the tower. Let's go!
Hadi dostum, ben mi gideyim?
Let's go!
We'll have to carry this one on our back. We just need to move.
Evet, çıkıyoruz. Aman. Burada bir ejderha. Ne yapıyorsun? Bakalım yanıyor muyuz? Ateşin üstünde yanmadık.
See the inn on the other side? Jump through the roof and keep going.
İlerlemeye devam et diyor.
Go! Yeah!
Atladık. Canımız gitti. Şöyle ilerliyorum bakayım.
Hemming, you need to get over here! Now!
Buraya gelmelisin.
That you're doing great.
Buraya. Evet, geldik.
Torolf!
Bu ara çocuk gördüğünüz gibi nadir.
Everyone get back!
Bu tarz oyunlarda nadir olur.
Still alive, prisoner? Keep close to me if you want to stay that way.
Yani GTA'da falan yok. Gerçi GTA'da RPG oyun değil ama
Gunnar, take care of the boy. I have to find General Tullius and join the defense. Gods guide you, Hadvar.
halkın olduğu çoğu oyunda çocuklar falan olmuyor genelde. Evet, gidiyoruz bakalım.
Kill this! Stay close to the wall!
Duvara yakın dur. Tamam. Bu ne lan? Evet, ejderhanın kolu içinden geçebiliyoruz.
Quickly, follow me!
İlginç. Evet, bizim okçu arkadaş. Herkeste ok var.
Bunu nasıl öldüreceğiz? Burada
Kill this monster!
It's you and me, prisoner!
o değil de en başta kaçan arkadaşa yazık oldu. Kaç kardeş.
Ralof, you damn traitor! Out of my way!
We're escaping.
Kaçıyoruz.
You're not stopping us this time.
Fine. I hope that dragon takes you all to Sovngarde!
Evet, had var.
Come on! Into the keep!
With me, prisoner! Let's go!
Evet, bir tane de orada var.
Quick! I can cut you loose inside the keep!
Neyse biz buradan gidelim. Evet, bakalım girdik bir yere arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Serimize başladık. Yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar.
Looks like we're the only ones who made it. Was that really a dragon?
Ralof Kalesi'ne gir. Şuralarda bir şey varsa alalım.
Bringers of the end times? We should keep moving.
Helgen'den kaç. Kaçalım.
Come here. Let me see if I can get those bindings off.
Devam etmek için buraya bakalım. Seni buralara. Efendim kardeş.
Those binds aren't going to cut themselves.
Tam hedef buraya gözüküyor. Ellerim bağlı. Ha. Nasıl çözeceğiz?
There you go. Take a look around. There should be plenty of gear to choose from. I'm going to see if I can find something for these burns.
Tamam. Şimdi ellerimizi çözdürdük. Şuralara bakalım. Sandık boş.
Got to be a sword or two in one of these chests.
Gerçekten süper olmuş ya Türkçe yama. Evet, şunu al. Battal diyor. Şunu da giy. Ha. Neye bastım?
Look around.
Tamam. Başka bir şeyler var mı bize göre? Bir buradaymış.
See if one of these chests.
Demir kılıç, çizme. Hepsini alalım. Şunu giy. Yani şunu giy, şunu giy. Bunların hiçbir şeyi yok zaten. Kaba gömlek. Tamamdır.
You better get that armor on. Give that sword a few swings too.
Bakayım elimizdeki A. Evet, bunu da hatırladım.
Let's keep moving. That thing is still out there.
Evet ya, bayağı bayağı benziyor insana. Evet. Hadi bakalım. Evet, gidiyoruz. Skyrim maceramız başlıyor arkadaşlar. Evet, zinciri çek.
Hear that? Storm close. Maybe we can reason.
Silahı hazırlamak için R'ye bas. Bastık.
For Ulfric and Skyrim!
Bunlar bizden.
Hold.
Tam buralarda bir şey var mı? Hayır. Ah.
Şimdi pek de bilmiyorum oyunu. Ama öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, öldürdük.
That's the end of...
Bakayım güzel bir şeyleri var mı? Yok bunda.
Let me see if I...
Para mara yok mu ya?
That door open.
Evet, yok arkadaşlar. Gidelim. Ha, tamam. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Tabla işimizi görüyoruz. Ne yapıyoruz?
There may be a way out, down this way. There may be a way out, down this way.
Tamam, hadi gidelim. Tamam, onu da öğrendik. İlerliyoruz bakalım arkadaşlar. Evet, gene bir action.
Damn, that dragon doesn't give up easy.
What are you doing?
O zaman buradan gideceğiz.
We need to get out of Helgen, now!
These Imperials have potions in here. We're going to need them.
Tamam, buradan ne yapıyoruz? Bu ara bir save alayım. Hangi tuştaydı?
If you want to die, so be it.
F5 miydi? Evet. Tamam. Bir de save aldık. Ben ok istiyorum ya. Kılıç bana göre değil. Of. Kalbine geçirdik.
That's the end of that. I know it's still...
İlginç.
See if you can find potions.
Onları almayacağım.
Might come in handy.
Ben kılıç istiyorum. Kılıç alana kadar da bu benim işimi görür. Bu kılıç elimizdeki. Şuralarda değerli bir şey var. İksir. Alalım iksirler. Şurada da bir iksir var. Varil. Evet. Tübünü R ile alıyormuşuz. Onu da öğrendiğim iyi oldu. Sepet. Büyük çuval. Domates. Oo. Sağlık veriyormuş. Güzel. Burada bir iksir var. Başka neler var bakalım.
Done then? This way.
Tamam, bitti mi ya? Bitti bitti. Evet, ilerliyoruz.
The torture room. Gods, I wish we didn't need you.
Haritası çok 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 büyük.
Hear that? Come on.
Evet, biz kime dalıyoruz? Biz kimseye dalmıyoruz.
You fellows happened along just in time.
Burada ne var? Bunlarda da bir şey yok.
These boys seemed a bit upset at how I've been entertaining their comrades.
Bir dakika, bir yol ver.
Don't you even know what's going on?
Demir hançer.
A dragon is attacking Helgen.
Maymuncuk. Evet, onunla hırsızlık yapıyorduk. Şimdi şuna bakalım. Kısa tarihi diyor. Düzenleme Mehmet Güler mi? Güder. Mehmet Güder. Tamam, sayfayı çevirelim.
Evet. Şöyle bunlar da oyunun hikayesiyle ilgili bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Şunu alalım.
A dragon. Please, don't make up nonsense.
Evet, saçma şeyler uydurma diyor ama saçma da değil.
Although, come to think of it, I did hear some odd noise
Burada bir arkadaş var. Evet, maymuncukla buraları açacağız. W ile kilidi döndür. Heh. Evet. Bunları da öğreneceğiz arkadaşlar. Evet, açtım.
coming from over there.
Kırılmadan açtım.
Come with us. We need to get out of here.
You have no authority over me, boy.
Boşa açtık, iyi mi? Evet, burayı boşa açtık.
Didn't you hear me? I said the keep is under attack.
Oo, bunu da kolayca açtık ki burada para mara var.
Forget the old man.
Sure, take all my things.
Bakalım, of, altınlara bak. Efsun. Bunlara gerek yok.
Please.
Burada biri var mı ya?
Grab what you can and let's go.
Boşa açmayalım. Orada kimse yok. Tamam, yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
There's no way out that way.
Şurada bir şey olabilir mi ya? Oo, kırdık. Kilit açma 20 diyor. He, belki biz bu şeyi seçtiğimizden o yüksek olabilir. Evet, boşa açtık. Gene boşa açtık. Acaba burada dolu bir yer var mı? Orada bir şey var aslında. Bir iksir vardı sanırım. Devam edelim. Sizi de sıkmayayım. Ara iskelet al. Yanlış bir şey aldık sanki. Evet, buralarda bir şeyler var mı? 9 altın. Altın önemli arkadaşlar. Silah milah alıp geliştireceğiz. Bu neresinde altın varsa artık. Ad var, ne bekliyoruz ad var. Evet, ilerliyoruz bakalım.
Where in Oblivion are we supposed to go? Where's the way out?
Silahımızı koyalım diyecektim. Ses geldi. Siz düşmansınız. Adamsın. Of abi, sen ne yapıyorsun ya? Elindeki silaha bak. Evet, geberin ulan. Battal Gazi geldi.
Hoppa, sen bir düşme. Şunun üstüne bir bakmayalım çünkü hala bir... Aa, ok. Verin ulan o oku bana. Şu yerde bir şey var. Al kardeşim. Al. Oo, çıkardı bize silahını. Evet, okçuyu indirdik. Gel bakayım sen. Sen o okunu bana bir ver bakayım. Yayını daha doğrusu.
All right, let's see if we can
Tamam, bunu geç. Şunları bir arayalım.
the way out.
Evet, benim istediğim buydu. Yayıma kavuştum arkadaşlar. Şunu da aldık. Şurada da arkadaşlar vardı. Onları da bir arayalım. Nerede düştü? Buraya düşmüş. Bunda da bir şey yok. Şurada da iki kişi indirdik. Şöyle altın olsun yeter. Bunda yok. Bunda da yok. Tamam, ilerliyoruz. Hemen envanterime bir gireyim. Eşyalar, silahlar. Evet, bunu kullan tabii ki. Tabii ki biz okçu olacağımız için.
Looks like the way out's up ahead.
Aa,
Come on. Let's see what this does.
şimdi bakalım bu yol nereye gidiyor. Bakalım bakalım nereye gidiyormuş. Şu kapıyı nasıl açacaksın abi? Daha doğrusu. Heh, buradan tamam. Tamam, açtık kapıyı. Evet, ilerliyoruz. Buralarda bir şeyler saklamış olabilirler aslında. Ama uğraşmayalım. Yolumuza devam edelim. Doğru gidiyoruz. Bir dakika, bizim amacımız ne şimdi? Ha, herhangi bir görev daha çıkmamış. Şuradan mı gidiyoruz, oradan mı? Şuradan gidelim bakalım. Yok, bir oradan gidelim. Şimdi bu oyunda böyle seçenek oluyor. Ha, burası kapalıymış. Tamam, doğru gidiyoruz. Doğru gidiyoruz arkadaşlar. Aa, örümcek. Gel bakayım yakışıklı. Tek attık. Of. Aa, bunlar kötü oldu ama. Hadvar nerede ya? Heh. Adamım gel. Aa, şeyi yok, bitmemiş. Tamam, şunları bir arayalım.
What next? Giant
Oklarımızı alalım en azından.
snakes.
3 tane ona atmışım. Tamam, buraları geçebiliriz artık arkadaşlar. Örümcek zehri inşallah işe yarıyordur. Şuralarda bir şey olabilir ya. Aha, bir şey buldum mesela. Tamam, bir işe yaramıyor gibi. Bakayım. Bir şey yokmuş. Şurada bir şeyler var. Burada da önemli bir şey yok gibi. Tamam, gidelim arkadaşlar. Fazla da takılmayalım.
Come on, hurry up.
Haydi acele edelim. Hadi bakalım. Evet, burada bir şey var.
Hold up. There's a bear just ahead.
Ne? Ne yazdığını göremedim tüh. Oo, kaç. La. Ayı mı? Ayıydı herhalde o ya. Sinsilik için. Ha, tamam, o öyle hırsızlık yapıyorduk. Hatırladım. Lan ayıya mı kapıldım? Ne yaptım? Evet, ilerliyoruz.
This looks like the way out.
Bu bir çıkış yolu.
I was starting to wonder if we'd ever make
Evet. Oyun başlıyor arkadaşlar. Skyrim başlıyor arkadaşlar. Burada videoyu durdurayım. Bir dahaki bölümde devam ederiz. Hemen bir save alalım. Bir açılsın. Yorumlarınızı bekliyorum. Şöyle yapsan iyi olur, böyle yapsan iyi olur gibicesinden. Bir bakayım. Şöyle biz de kendimiz de kaydedelim. Yeni kayıt diyelim. Şimdi bakalım bir kaydetmiş mi? Evet, kaydetmiş arkadaşlar. Şöyle iki tane yapacağım. Mesela bu bölümü oynayacağım. Bir de geçen bölümün save'ini alacağım. Burada durduralım arkadaşlar.
it. Looks like
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.